Merhabalar. Şimdi sizlere bir site göstereceğim. Bu siteden Instagram, TikTok, Facebook, Twitter, aklınıza hangi platform geliyorsa takipçi, beğeni, izleme, yorum gibi siparişler vererek hesabınızı yükseltebiliyorsunuz. Bugün ben sizlerle Instagram takipçi arttırma hilesi yapacağım. Gelin siteye geçiş yapalım. Sitenin ismi sosyalfy nokta com. Sitenin sağ üstündeki hızlı üyelik butonundan siteye kayıt oluyoruz. Bu bölümleri doldurduktan sonra okudum ve kabul ediyorum, ben robot değilim diyerek üye oluyoruz. Bizim üyeliğimiz olduğu için direkt siteye giriş yapalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siteye giriş yaptık. Siteye giriş yaptıktan sonra bizleri ilk karşılayacak alan burasıdır. Biz bugün hesabımıza Instagram takipçi satın alacağız. Profil linkimizi veya kullanıcı adımızı kopyalıyoruz. Ardından burada gördüğünüz gibi dokuz lira kırk kuruş. Neredeyse Türkiye'de, dünyada en ucuz, e, takipçi servisi diyebilirim bunun için. Sipariş vermeden önce servis açıklamalarındaki bilgileri mutlaka okumanız gerekiyor. Link kısmına ku-, kullanıcı adınız veya profil linkiniz, miktar kısmına da kaç adet takipçi alacağınızı yazıyorsunuz. Daha sonra da sipariş oluştur diyorsunuz. Gördüğünüz gibi bize sipariş alındı bilgisini burada verdi. Siparişimiz başlarken diğer yerleri göstereyim ben sizlere. Servisler kısmında servislere dışarıdan bakabiliyorsunuz. Direkt mesela bu servisten sipariş vermek istiyorsunuz. Satın al butonuna tıkladığınız zaman sizleri direkt sipariş formuna atmakta. Siparişler kısmında ise daha önceden vermiş olduğunuz siparişleri görebiliyorsunuz. Destek kısmında ise, e, sipariş sorunları hakkında site destek ekibiyle iletişime geçebiliyorsunuz. Bakiye ekleme işlemleri de Paytr, banka kartı ve kredi kartı, Paytr, havale ve E F T şeklinde ödeme yapabiliyorsunuz. Tutarı yazıyorsunuz, telefon numaranızı yazıyorsunuz. Daha sonradan güvenli ödeme yap, yap butonuna tıkladıktan sonra sizlere ilgili bölüme aktarıyor. Burada Papara numarası da var. Papara ile de siteye ödeme yapabiliyorsunuz. Biz takipçi siparişi verdik gördüğünüz gibi. Hesabımızın takipçisi yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş beş. Gördüğünüz gibi takipçi atışı başladı. Hesabımıza hızlı bir şekilde gelmekte. Sizler de bu şekilde güvenilir ucuz takipçi hilesi yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken sosyalfy nokta com sitesine kayıt olup bakiye yükleyip sipariş vermektir. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.